Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Bugün yine yepyeni bir videoda karşınızdayım sevgili gençler. Geldik faktöriyelde ÖSYM tarzındaki soruları çözmeye. Bomba gibi sorular bizi bekliyor. Hemen hızlı bir şekilde geçelim sorumuza. İlk sorumuz diyor ki bize yedi faktöriyel eksi altı faktöriyel çarpı bir işlemler var velhasıl. Burada ne yapalım gençler? altı faktöriyel en küçükleri olduğu için altı faktöriyel parantezine alalım. Şimdi ilkinde, ilkinde yedi faktöriyel e, ifadesini biz nasıl yazalım? yedi çarpı altı faktöriyel diye yazalım. yedi çarpı altı faktöriyel eksi altı faktöriyel. Burayı ilk önce düzenleyelim. Burası altı faktöriyel parantezinde yedi eksi bir olur. Doğru mudur? Burası altı faktöriyel çarpı altı. altı faktöriyel çarpı altı. Güzel. Diğerine geçelim. Orayı da yedi çarpı altı faktöriyel artı altı faktöriyel olarak yazdım. Buradaki ifade altı faktöriyel parantezinde yedi artı birden sekiz olarak gelir. Burası altı faktöriyel çarpı sekiz. Aşağı geldiğim zaman aşağının tamamını altı faktöriyel parantezine alacağım. Ama sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel dedim. Eksi yedi çarpı altı faktöriyel dedim. Eksi altı faktöriyel. Burayı tamamını altı faktöriyel parantezine aldığımda sekiz çarpı yediden elli altı eksi yedi bir de eksi bir var. Güzel. Burası ne yapar? elli altıdan sekiz çıkarmam lazım. Burası da altı faktöriyel çarpı kırk sekiz olarak karşına gelir. Hepsini yazıyorum şuraya. altı faktöriyel çarpı altı çarpı altı faktöriyel çarpı sekiz bölü altı faktöriyel çarpı kırk sekiz olarak gelir. Buranın tamamını sildi. İşimize şu an yaramaz. Bizim bu işlemleri halletmemiz için bak bunlar sadeleşti. Evet hocam. altı çarpı sekiz kırk sekiz, bunlar da gitti. Kim kaldı? altı faktöriyel. Demek ki cevabımızın altı faktöriyel olması gerekiyormuş. Anlaştık. Geldim ikinci soruma. Olduğuna göre aşağıdakileri sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi A, B ve C sayıları var. Hmm. En küçüğü de şu an baktığım zaman dört faktöriyel, beş faktöriyel ve altı faktöriyel var. Hepsini bir yazalım şöyle. Hocam ee, A sayısı sekiz, sekiz faktöriyel şu şekilde yazabiliriz. sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. Yanında da ne vardı gençler? yirmi, e, dört faktöriyel var. B sayısını da yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazdım. Yanında da beş faktöriyel var. C sayısını da altı faktöriyel çarpı altı faktöriyel olarak yazdım. Tamam. Hocam bu altı faktöriyel hepsinde olduğu için bunları silebilirsin. Sildim. Burada ne geldi gençler? sekiz çarpı yedi çarpı dört faktöriyel de bir, iki, üç, dört demek. Buradaki ifadede yedi çarpı beş faktöriyel ise bir, iki, üç, dört, beş olarak yazılabilir.
altı faktöriyel de bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak yazdım. Tekrardan ortak olanları sil. Hocam bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört olarak sildim. Burada yedi çarpı sekizden burası elli altı olmuş olur. Buradan yedi çarpı beşten otuz beş olmuş olur. Burası altı çarpı beşten otuz olmuş olur. Bak ortak olanları sildikten sonra soru ne kadar rahatladı. O zaman en büyüğü A olacak. Sonra B olacak. En sonunda C olacak. Sıralamamız bu şekilde olması gerekiyor. A büyüktür, B büyüktür, C olarak gelecektir. Geldim üçüncü sorumuza. X bir doğal sayı. Peki altı faktöriyel artı yedi faktöriyel küçüktür yedi faktöriyel çarpı x. O da küçüktür yedi faktöriyel artı sekiz faktöriyele. Peki arkadaşlar burada ne yapabiliriz? En küçüğü altı faktöriyel olduğu için hepsini altı faktöriyele benzeteceğim. altı faktöriyel e, artı yedi çarpı altı faktöriyel küçüktür. Buradaki ifade de yedi çarpı altı faktöriyel. Bir de çarpı x'i var. Küçüktür. yedi faktör yedi çarpı altı faktöriyel artı yedi çarpı pardon sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazdım. Güzel. Burada artık arkadaşlar parantezi alalım. altı faktöriyel parantezinde bir artı yedi küçüktür. yedi çarpı altı faktöriyel çarpı x. O da küçüktür. Buradaki altı faktöriyel parantezini aldığım zaman yedi artı yedi çarpı sekiz de elli altı olarak geldi. Güzel. altı faktöriyel pozitif bir sayı olduğundan dolayı bunları her yerden silebilirsin. bir artı yedi ne yapar? sekiz. Küçüktür yedi x. O da küçüktür. elli altı yedi daha ne yapar arkadaşlar? altmış üç yapmış olur. Daha sonra bu x'i bulabilmek için her tarafı yediye böldüm. sekiz bölü yedi küçüktür. X küçüktür. altmış üçü yediye bölsen dokuz olarak gelir. Hocam sekiz bölü yedi birden büyük bir sayı. bir nokta bir şeyler küçüktür. X küçüktür dokuz. Peki bu aralıkta kalan sayılar hangileri arkadaşlar? iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hocam burada bir olsaydı sekiz tane derdik. bir yok. O zaman burada kaç tane sayı var? yedi tane sayımız olacaktır sevgili gençler. Anlaştık. Güzel bir soruydu. Dördüncü sorumuz. N faktöriyel sayısı on altıya bölündüğünde sonucun tek sayı olduğu bilindiğine göre n'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? He. Demek ki n faktörünün içerisindeki tüm on altı, bak on altı demek iki üzeri dört demek. dört tane iki varmış. Onların tamamının olmaması gerekiyor. Onu düşünmem lazım. N faktöriyel bak iki üzeri dört yazıyorum. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı desem mesela. Hocam burada bir tane iki var. Evet. Burada iki tane var. üç etti. Burada da bir tane var. dört etti. Evet hocam. Bunu on altıya böldüğüm zaman tüm ikiler gideceği için geriye kalan sayıların çarpımı zaten tek sayı olacak. Teklik çiftlikten hatırla. Hiç orada çift sayı olmaması gerekiyor. Bu durum sağlanır mı? Tabii ki sağlanır. Bu durum neye eşittir? N faktöriyele. O zaman n faktöriyel altı faktöriyel, yani n buradan altı olmuş olabilir. Bu bir.
Hocam bunun yanına yedi yazarsanız da bir şey değişmeyecektir. Neden? E buradaki yine ikileri gö- götürdük ya. Evet. O zaman geriye kalan sayıların çarpımı yine tek oluyor. O zaman n buradan yedi de olabilir. Ama sen burayı sekiz yazdığın zaman burada da iki üzeri üç var. Yani üç tane iki var. Bunlar nereye gidecek? Bunların gidebileceği bir yer yok. Zaten bu tarafta dört tane ikiyi silmiş olduk. Burada da üç tane iki yan yana yazılmış oldu. Hocam bunları silemediğinden dolayı burası da çift bir sayı olduğundan dolayı sonucumuz bir çift sayıya dönüşecektir. Yani bizim ele almamız gereken iki tane tek değer var. altı ile yedi. Bunların toplamı da bize on üç doğru cevabını verecektir sevgili gençler. Anlaştık. Beşinci sorumuz. Bir sitede bulunan beş apartmanın her biri dokuz katlıdır. Tamam. Her katta iki daire bulunduğuna göre bu sitede toplam kaç daire vardır? Bu soruları biliyorsunuzdur. beş apartmanın her biri dokuz katlıdır ya. Toplamda kırk beş tane daire var. Her birinde de iki tane varsa doksan toplamda daire bulunacak. Yani bunları çarparım. beş çarpı dokuz çarpı iki tane daire var. Bu da ne yapar gençler? doksan hocam. Biz faktörleri işliyoruz. O zaman faktörleri işliyorsak doksanı sen nasıl yazman lazım? dokuz çarpı on olarak yazman lazım. Yani bulman gereken cevap bu olacak. Hemen şıkları inceliyorum. Hocam burada zaten on çarpanı yok. Bu gitsin. Evet. Buraya geldiğim zaman on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü sekiz faktörü. Burada da faktörü vardı. Unuttum. Bunlar bir götürdü. on çarpı dokuzdan cevabımızın bu olması gerekiyor. Anlaştık. Kısa yolu da var. Hocam dokuz çarpı on ya. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olsaydı ne olurdu burası? on faktöriyel olmuş olurdu. Ama yok. Nereye kadar yok? sekize kadar yok. O zaman sekiz faktörü yazacaksın. Anlaştık mı? Bu da kısa yolu. Geldik altıncı sorumuza. Bir basketbol turnuvasında altı ülkenin her birinde beşer takım katılmıştır. Her bir takımda bulunan oyuncu sayısı ondur. Turnuva boyunca doksan oyuncu yedek kaldığı için hiçbir maçta oynamadığına göre bu turnuvada oynayan oyuncu sayısı. He, oynayan. altı tane ülke var. Her ülkeden beş tane. O zaman altı çarpı beş tane takım vardır. Her takımda da on oyuncu varsa bu kadar takımımız vardı. altı çarpı beş çarpı on tane oyuncu vardır. Ama bunların doksanını oynamamış. Tamam. Demek ki bu kadar kişi oynamıştır. altı çarpı beş otuz çarpı ondan üç yüz. üç yüzden doksanı çıkarmam lazım. Bu da bize iki yüz on doğru cevabını verecektir. Hocam iki yüz on yok şıklarda. Hemen bakacaksın. yedi faktöriyel neydi? yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel dedin durdun. Paydasında ne var? dört faktöriyel var. Güzel. Bunlar beni götürdü. yedi çarpı altı çarpı beşten burası otuz çarpı yediden evet iki yüz on cevabını veren A şıkkı olacaktır. Anlaştık. Geldik yedinci sorumuza. Ardışık üç pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilen doğal sayılara faktörsel sayı diyormuş. Örneğin bir, iki, üçün çarpımı altı olduğundan altı bir faktörsel sayıdır. Ardışık. üç tanesinin çarpımı. Buna göre iki basamaklı faktörsel sayıların çarpımı kaçtır?
İlk önce onları bulalım. Bak bir, iki, üç dediğim zaman e, altı sayısı iki basamaklı olmadığından dolayı olmaz o. E, bir sonraki gelen iki çarpı üç çarpı dörttür. O da kaçtır? yirmi dört. Tamam, bu olur. Ya da hocam üç çarpı dört çarpı beşi alabiliriz. Bu da kaçtır? altmış. Evet. Hocam ya da dört çarpı beş çarpı altı diye desek. Burası ne olmuş olur? yirmi çarpı altıdan yüz yirmi ama burası artık iki basamağı açtığı için burayı alamazsın. Bu iki sayının çarpımını bizden istiyor. yirmi dört sayısını altı çarpı dört olarak yazdım. altmış sayısını altı çarpı on olarak yazdım. Bunları faktöriyel şeklinde yazabilmemiz gerekiyor. Şimdi altı sayısında ne var? Hocam iki çarpı üç var. Evet. Bir de yanında ne var? dört var. Güzel. Bak bunu yazdım. Bunu da yazdım. Buna geldim. Burada beş çarpı iki var. Yanına beşi yazdım. Tamam hocam. Bir de ne lazım? altı lazım. Bu altıyı da buraya yazdım. Bir de iki vardı. Onu da yazmayı unutma. Peki buraya kadar olan kısım neydi gençler? Şurası. Hocam altı faktöriyeldi. Yanında bir iki çarpanı var. Cevabımız o zaman iki çarpı altı faktöriyel olması gerekiyor. C şıkkı. sekizinci soru. Bir gün boyunca aralıksız uyuyan bir kişinin uyuduğu süre toplam kaç saniyedir? He. Şimdi bir saniye, bir dakika diyeyim hatta. Bir dakika kaç saniyedir arkadaşlar? altmış saniye. Peki altmış dakika kaç saniyedir? altmış çarpı altmış saniyedir hocam. Tamam. Bizim elimizde ne var sevgili gençler? Bir gün boyunca. Bir gün yirmi dört saattir. yirmi dört saat. E bu demek zaten altmış dakika bir saat demekti. Her biri bu kadar saniyeydi. O zaman yirmi dört çarpı altmış çarpı altmış saniye yapacaktır toplamda. Peki bunu faktöriyele dönüştürmek lazım. Burası altı çarpı dörttü dediğim gibi. Burası da on çarpı altı idi. Burası kalsın şimdilik. Bakalım ona ne yapacağız. Hocam altı sayısını iki çarpı üç olarak yazdım. Yanında da bir tane dört var. Evet. Şu on sayısını da beş çarpı iki olarak yaz. Çarpı beş. Tamam. Yanında da bir altı var. altıyı da yazdım. iki kaldı, dikkat et. iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı cepte zaten. Ne kaldı gençler? Burada bir iki kaldı. Bir de altmış sayısı kalmış oldu. iki çarpı altmış sayısı kaçtır? Hocam yüz yirmi. Hatırla, yüz yirmi kaç faktöriyeldi? Hocam beş faktöriyel. Harikasın. Peki buradan buraya yazdığım sayı kaçtı? Hocam altı faktöriyeldi. Yanında da bir beş faktöriyel çarpanı var. Demek ki bizim cevabımızın altı faktöriyel çarpı beş faktöriyel olması gerekiyor. Hangi şıkta var? E şıkkında var. Geçtik dokuzuncu soru. Boyutları A B C olan e, dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C santimetre birim küpmüş. Peki boyutları yukarıda verilen dikdörtgenler prizması bi- biçimdeki bir silginin hacmi ne kadardır diyor. Hacmini hesaplamak için ne yapmamız lazım? üç tane kenarı çarpmam lazım. Hocam on dört çarpı on beş çarpı yirmi dört. Harika. on dört iki çarpı yedidir. Evet. on beş sayısı üç çarpı beştir. Evet. yirmi dört sayısı dört çarpı altıdır. Harikasın. Hocam iki var. üç var.
dört var. beş var. Evet. Bunları sildim. Yanında da bir altı var. Yanında da bir tane yedi var. E harika. Burası o zaman yedi faktöriyel olarak yazılır. Cevabımızın C şıkkı olması gerekiyor. onuncu soru. Spora olan ilgiyi arttırmak için on üç ilde etkinlik düzenlenmiştir. Bu on üç ilin her birinde beş ilçe seçiliyor. Bak on üç tane il var. beş tane ilçesinde yapılıyormuş. Seçilen her ilçeden üç okul. O zaman çarpı üç. Her okuldan da on dört öğrenci. O zaman çarpı on dört olarak yazman lazım senin buraya. Güzel hocam. on üç, on dört, burası da on beş yaptı. Bak on üç çarpı on dört çarpı on beş. Tamam. Sana gösterdim, taktiği uygula hemen. Hocam buradan buraya kadar yok. Ne yok? birden on ikiye kadar olan sayılar yok. Olsaydı orası ne olurdu? on beş faktöriyel olmuş olurdu. Ama yok. Nereye kadar yoktu? on ikiye kadar. O zaman on beş faktöriyel bölü on iki bize doğru cevabı verecektir. Bizim cevabımızın D şıkkı olması gerekiyor. Tamam. on birinci soru. Enes belirli bir hafta boyunca matematik dersinden hafta içi her gün e, her birinde yedi soru bulunan sekiz test. yedi tane soru var, sekiz test var. O zaman yedi çarpı sekiz tane soru var. Hafta içi her gün diyor, o zaman beş tane hafta içi olduğu için beş çarpı yedi çarpı sekiz tane soru çözmüş olur. Hafta sonu her gün ise her birinde sekiz soru olan on dört test artı diyorum. Hafta sonu iki gün var. sekiz soru bulunan on dört tane test çözüyor. Toplamda bu kadar soru çözmüş oluyor. Peki buna bakarsak ne yapmış olur arkadaşlar? Burada ne yapabiliriz? beş çarpı yedi çarpı sekiz. Hocam buradaki iki ifade bak on dört var. Bu on dörtte yedi çarpı iki diye aldım. yedi ile sekiz var bak. yedi çarpı sekiz parantezinde beş var hocam artı iki vardı. iki çarpı kaç vardı? Bak dikkat et. Hocam iki çarpı iki yani dört vardı. Burası da yedi çarpı sekiz çarpı dokuz olmuş olur. Hatırla tekrardan. Hocam öncesi yok. Nereye kadar yok? birden altıya kadar. Olsaydı burası dokuz faktöriyel olmuş olurdu. Olmadığı için altı faktöriyele böldüm. Cevabımızın dokuz faktöriyel bölü altı faktöriyel olması gerekiyor. Bu taktiği bence aklında tutmalısın. Geldik on ikinci sorumuza. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir düzgün çokgenin sembolün değeri A çarpı n'dir. İçerisindeki yazı bir de kenarların çarpımı. Tamam. Buna göre otuz. O zaman otuz çarpı kaç kenarlı? dört. Bu artı artı yüz yirmi çarpı kaç kenarlı? Baktığım zaman bir, iki, üç, altı kenarlı. Harikasın. otuz çarpı dört yüz yirmi yapar zaten hocam. yüz yirmi parantezinde bir artı şuradan da altı var değil mi? Evet hocam. Peki burası ne yapmış oldu sevgili gençler? yüz yirmi beş faktöriyeldi. bir altı, bir artı altıdan yedi. O zaman burası beş faktöriyel çarpı yedi doğru cevabımızın olması gerekiyor. Tamam.
on üçüncü soru. X pozitif tam sayısı için e, x tek veya çift olduğuna göre iki tane farklı durum var. Tamam. Yani çiftlerin çarpımı ya da teklerin çarpımı şeklinde yazılıyor. Buna göre dokuz faktöriyel artı on faktöriyel bölü sekiz faktöriyel. Kare içerisinde sekiz yazıldığı için sekiz de çift bir sayı, yani yukarı yazman lazım. İkişer ikişer azalt diyor. O zaman sekiz çarpı altı çarpı dört çarpı ikidir aşağısı. Peki yukarısı nedir hocam? dokuz faktöriyel parantezine aldım. Hocam buradan bir geldi. Evet, bir artı. Buradan da on geldi. on olarak yazdım. Demek ki bizim ifademiz bölü. Diğerlerinde yukarıda yazmıştım ya. sekiz, altı, dört, iki. Burası ne yapmış olur? dokuz faktöriyel çarpı on bir bölü sekiz, altı, dört, iki. Tamam. Hocam bundan sonra ne yapacağız? Yukarıdaki faktöriyeli açacağız. Aşağıdakileri götüreceğiz. dokuz faktöriyel nasıldı hocam? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yanında da bir tane on bir vardı. Bölü sekiz, altı, dört ve iki. Hocam sekizler gitsin. Evet. altılar gitsin. Evet. dörtler gitsin. Evet. ikiler gitsin. Güzel. Geriye kalan sayılara bak, dikkat et. Hocam bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir. Tek sayılar şeklinde gidiyor. Tek sayılar şeklinde gidiyorsa biz bunu kullanmaz mıydık? Evet. En sondaki sayı kaç hocam? on bir. O zaman burası direkt on bir faktöriyel ama kutu içerisinde olması gerekiyor. Bize verilen ifadeye göre cevabımız Edirne çıktı. Anlaştık. Geldik arkadaşlar e, videomuzun son sorusuna. Sorumuz bakalım bize neler söylüyor. Bir cep telefonunun ekran kilidini açabilmesi için ekranda yazan birden dokuza kadar olan rakamlardan önce biri seçilip sonra sağa, sola veya yukarı, aşağı doğru seçmeye devam edilerek elde edilen desendeki dört rakamın çarpımı, bak dört tane rakam çarpacağız, bir n faktöriyel sayısına eşit oluyorsa ekran kilidi açılmaktaymış. Örneğin şekilde gösterilen desen çizildiğinde elde edilen dört rakamın çarpımı bir, dört, beş ve altının çarpımı beş faktöriyele eşitmiş. O yüzden açılırmış. Tamam. Hangisi yapılırsa açılacak e, onu soruyor bize. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman hocam dört, yedi, sekiz ve dokuzun çarpımı. Peki biz bunlardan faktöriyel elde edebilir miyiz? Şimdi bir iki lazım. Evet, üç lazım. iki çarpı. Buradan iki aldım iki. Buradan üç aldım üç. Tamam, bir de iki çarpı üç çarpı dört lazım. E dördü nasıl elde edeceğiz? Şuradaki dört çarpı iki olsun. dördü de elde ettik. Şu da gitti. beş lazım ama beş yok. E beş olmadığı zaman geriye kalan sayılar da var. Geriye kalan sayılarda bir faktörü elde edemediğimiz için bu gitti. B şıkkına geldim. Bu gitti. bir, iki, beş ve altının çarpımı. bir çarpı iki çarpı beş çarpı altı. Tamam. Hocam bir ve iki zaten var. bir çarpı iki. üç lazım. Bunu sildim. üç çarpı iki yazdım. üçü aldım buraya.
Hocam dört lazım. E dördü elde edemeyiz ki. Bunları zaten yazmıştık. E dört yok. O zaman buradan faktöriyel elde edemez. Bu da gitti. C şıkkına bakıyorum. C şıkkı hocam üç, beş, altı ve sekizin çarpımı. Tamam. İşte burada ne elde etmeye çalışalım? Hocam üç var, beş var, altı, sekiz. Hemen buradan bir iki elde edelim. Şuradaki ifadeden iki gelsin. Burası dört çarpı iki ya. Hocam iki yazdım, sildim. üçü yazdım, sildim. dördü yazdım, sildim. beşi yazdım, sildim. altıyı yazdım, sildim. Bak zaten sayılar bitti. Bu da kaç faktöriyel eşittir? altı faktöriyel. Bunu yapınca arkadaşlar telefonumuzun ekran kilidi açılacaktır mutlaka. Evet arkadaşlar, yedinci adımımızda güzel bir şekilde bitirdik. sekizinci adımda görüşmek üzere.